Uçuşlar resmen başladı. Rusya'nın kentleri ile Mısır'ın tatil bölgeleri arasında uçuşların yeniden başlatılmasının ardından EgyptAir'e ait ilk uçak Hurghada kentine iniş yaptı. Hurghada Havalimanı'ndan Rus basınına yapılan açıklamaya göre, Rusya'dan gelen uçak 9.40 sularında kente indi. Rusya ait bir uçağın daha bugün Hurghada'ya iniş yapması bekleniyor.
Hava Yolları
Ayrıca yaklaşık 6 yıl sonra bugün Şarm El Şeyh'e de Rus uçağı iniş yapacak. Rusya Mısır ile uçuşları 6 yıl önce Rus Kogalymavia Hava Yolları'na ait uçağın Sina Yarımadası'nda düşmesi ve uçaktaki 217 kişinin ölmesinin ardından durdurmuştu. Nisan 2018'de Mısır'ın başkenti Kahire'ye uçuşlar yeniden başlatılmıştı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Temmuz başında Mısır'ın tatil beldelerine yönelik uçuş yasağını kaldırmıştı.